Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Force Roleplay'deyiz. Yanında da sunucunun kurucuları var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanki, sen de tekrardan hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Bir sunucunun konseptinden başlayalım o zaman biz.
Sunucumuz Medium Global İstanbul'da geçiyor ve sunucuda %25'lik bir mal varlığımız var. İçinde ekstradan bir silah verilmiyor ama silahın parası mantığı var. Bunu biliyorsundur herhalde.
Aynen.
İM ekibimize evet ekip aranıyor. İSM'ler olsun hep diğer ekiplere ekip aranıyor. İllegalde de kartellik muhabbetinde de ileriki zamanlarda ekiplerin geleceğini düşünüyorum yaptıkları rol kalitesine göre. Tamam böyle.
Tamamdır. Bu araçlara olay nedir peki? Onu anlatır mısın bize?
Kanka bu araçların olayı bir tanesi Tesla'da otonom sürüş var, istersen bir in bir. Ama bir sistemi sıkıntılı onun. F11'e basınca. Otonom sürüş modu var. Bu aracımız Tesla çekiliş. Diğer yanında da bir tane Pagani var gördüğün gibi.
Aynen. Discord'da
Pagani de aynı şekilde çekiliş. Discord içinden olmayacak, oyun içinden katılım sağlayacak arkadaşlar çekilişe.
anladım, tamamdır. Açılışta olacak değil mi?
Açılışta evet.
Tamamdır, gayet güzel. O zaman sistemlere geçelim mi yavaştan?
Hemen geçelim diyorum. Burada bir üzüm çiçek mesleğimiz var. E'ye bastığın zaman toplayabilirsin.
Toplayalım.
Tamam, şimdi satmaya götüreyim seni, gel. Burada da tekrardan aynı şekilde satabilirsin.
9000 TL verdi çiçek başı, gayet güzel.
Şimdi burada midye toplama sistemi var kanka. Şu şekilde midye toplayabilir misin be? Şu şekilde midye topla yazabilirsin.
Hemen
Sonra yanıma gel. Buradan da midyeyi satabilirsin.
Kesat. Bunda tanesi 3.5 binmiş. Gayet güzel.
Kanka burada da bir üzüm mesleğimiz var. Bu arada sen onu toplarken ben de yaştan söyleyeyim. Genellikle biz sisteme odaklı hiçbir zaman gitmedik bu sunucuda. Hep bir rol kalitesi önemi için mapleri de zaten videoda gösteririm birazdan.
Anladım.
Rol kalitesine önem veriyoruz genellikle.
Topladım bu arada ben.
Burada da üzümümüzü işlemini satıyorsun şu anda abi.
Bundan da 10.000 TL kazandım. Bu da bayağı güzel bir meslekmiş. Başka neler var?
Kanka burada bir ev soygunu mantığımız var. Sana şimdi maymuncuk verecek arkadaş.
Sayım bulmaya çalışıyorum.
Evet, sayıyı bulmaya çalışıyorsun. Burada uzun sürebilir. İstersen onu arkadaşlar kendileri de görüp de gelebilir.
Aynen, ben bulamadım.
Senin kafana göre.
Ben biraz şanslıyım, bir de olmaz şimdi.
Şimdi yanıma çekeyim seni. Burada eksteriör sisteminde bir kuyumcu soygunumuz var. Burada
Sıktım şu an. Sesli bir şey mi var bende? Sesli kapalı. Aynen.
Buradan da direkt PD'lere zaten bildirim düşüyor. Kanka şimdi burada bir tırcılık mesleğimiz var. Bu arkadaşlar bir saat katıp
Attım.
işe al dersen gelecek.
Bir tanesini aldım.
Bu arada dorsenin arkasında Force RP yazacak, haberin olsun. Tır modunu da yanlış seçmiş olabilirsin. Tırda normalde Mercedes var. Kanka burada da bir şey sistemimiz var. Hem arkana bir bak, burada da bir sosyal RP'lik bir map var. Arkadaşlar skate parkın orada sosyal bir yapar.
Yukarıdan göstereyim. Tamam, hep bu şekilde. ATM ile alakalı bir şey mi var?
Evet, ATM soygunu. Burada saat katıp
Soya tıkladım bir saniye.
geldi mi?
Aynen geldi şu an. Paraları topladım. Rastgele para verdi.
Galerimize çekeyim araç modlarını görmen için. Sol tık atacaksın bu arada.
NPC. Ha.
Sol tık, sol tık. Kanka bu yakın zamanda gelecek bir sistem. Taco mantığı, madde X bilirsin herhalde. Ama şu an yapamayabilirsin. Her gün saat 9'da gelecek bu sistem. Slash taco yazdığın zaman sana 10 adet taco verecek. Ve bu takoları bir yerde işleyeceksin. Yakın zamanda arkadaşlar gelince göstereceğiz. Bu mantıkla bir sistemimiz var. Sen istersen yavaştan diğer sistemimize çekelim.
Tamamdır.
Kanka burada da bir asansör mantığımız var. Eksteriör sistem şeklinde. Senin takipçilerin kat 9 hediye ederim. Her YouTuber'a bir kat hediye ettik takipçilerine.
Takipçilerim buradan bir ekstra mı alıyor?
Evet, burada bir sosyal RP yapabileceği güzel bir şey alıyor.
Ha.
Gördüğün gibi.
Manzaram gayet güzelmiş. İçeri şu şekilde. Bayağı da büyük. Evet arkadaşlar, video sunucu buraya kadar. Umarım ikisinden beğenmişsinizdir. Sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında bulunmakta. Gelmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.